Karşınızdayız. Adı Futbol. Çok güzel bir oyun. Futbollu. Bayağı güzel bir oyun. Giroud'a veriyor. Giroud dönmeyi sevdiği için yine diyorum. Orada pası ver. Pasını ver. İleriye dedim ama ya. Roberto Tchouameni. Mbappe. Mbappe ile atar. Mbappe ile 90'a girer mi? Girer girer. Yani bunu Mbappe ile atılmayacak şey mi sanıyorsunuz? Bakın şimdi. Bakın. Bakın. Bak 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 bak. <gasps> Griezmann ortaya açıyor. Ve müthiş bir şut gol. Efsane bir gol geliyor.
King, king, and will not.